Nakliyat sigortaları bağlı olduğu genel ve özel şartlar çerçevesinde ulusal ve uluslararası kara, hava ve deniz yolu taşımacılığında sigortalanan emtiaya yanma, çalınma, kötü niyetli hareketler gibi farklı risk grupları için teminat veren poliçelerdir. Sigorta şirketlerinin nakliyat sigorta poliçelerindeki hasar primi uygun görüp komisyon oranının da biraz daha avantajlı olduğunu biliyoruz. Öte yandan sigortacılar için de bir yılda bir değil çok sayıda poliçe yapılabilmesi nedeniyle her nakliyat gerçekleştiğinde kuşkusuz çok verimli bir sigorta branşıdır nakliyat poliçeleri. Bununla beraber nakliyat poliçelerinde 3 ana teminattan bahsedebiliriz. Bunlar tam ziya, dar teminat ve geniş teminattır. İşte bu 3 teminat kapsamında nakliyat poliçeleri hazırlanmaktadır.